Noob Brutal ekranlarındasınız. League of Legends Wild Rift oynuyoruz. Açık beta'da şu anda League of Legends Wild Rift. Siz de açık beta'daki League of Legends Wild Rift oynamak istiyorsanız kanalımdaki Wild Rift'in kurulum videosunu izleyebilirsiniz. Orada detaylı bir biçimde anlattım. Ama eğer zaten onu izlediyseniz şöyle bir oyunu bir göz atmak isteyebilirsiniz benimle beraber. Ben yaklaşık bir 4 veya 5 maç attım. Hem botlara karşı hem de normal PvP modda insanlara karşı. Ne gibi değişiklikler var, ne gibi yenilikler var, bunların hepsinden bir yandan bahsederken bir yandan da size görsel olarak göstermek istiyorum. Şöyle bir PvP modda, yani gerçek rakiplere karşı şöyle bir maç başlatalım. İstemci olarak gene normal League of Legends'a çok benziyor. Aynı bu şekilde lobiler var. Buradan maç arıyorsunuz. Maç bulunca onayla diyorsunuz falan. Klasik çok benzer yönleri var ama oyun olarak, mekanik olarak istemciden ziyade çok farklı şeyleri var. Bazı hero'ların bazı skill'leri değişmiş. Örneğin atıyorum işte Lee Sin oynadım. Lee Sin'de mesela W toteme veya minyonlara atabilirken ya da takım arkadaşlarınıza. Burada W normal Ahri'nin ultisi gibi herhangi boş bir yere atabiliyorsunuz, atlayabiliyorsunuz falan filan gibi değişiklikler var. Şu anda benim elimde olan şampiyonlar ekranda gördüğünüz üzere bunlar. Bunlardan bir tanesini oynayalım. Ne oynayalım mesela? En rahat bir biçimde gösterebileceğimiz. Ahri aslında oynamamıştım. Sadece şöyle bir bakmıştım. Ahri oynayabiliriz. Master Yi alınmış maalesef. Master Yi'yi de oynayabilirdik. Tamam, biz Ahri oynayalım. Flash'ımızı da D'ye alalım. Tutuşturumuz F'de olsun. Evet, şu anda şey başlıyor. Maalesef size sesleri yansıtamıyorum şeyden dolayı. Benim yansıtma programından dolayı sesler telefondan çıkıyor. Şöyle birazcık daha açayım, en azından telefondan biraz mikrofona ses gelebilir. Gördüğünüz gibi başlama ekranı falan her şey aynı. Burada birazcık geçen seneki LoL var şu anda burada. Tabii açık beta süreci bittikten sonra hani normal artık oyun tam sürümüyle yayınlandığı zaman bu sezonki LoL'e dönüşebilir ama şu anda eski sezondaki LoL var. Yani itemler eski sezondaki gibi, campler, işte orman campleri falan filan her ne gelirse aklınıza aynı geçtiğimiz sezondaki LoL gibi. Yani bu sezon henüz başlamamış. Bu da güncel olarak ben de normal League of Legends'ı takip edeceğini düşünüyorum. İşte yeni sezon başlayınca burada da yeni sezon başlayacak. Burada da şeyler değişecek. Evet, şimdi oyuna girmiş olduk. Öncelikle şöyle bir fark var. League of Legends'ta normalde bir kısım yukarıda olur, bir kısım aşağıda olur ya. Burada her türlü aşağıdasınız. Bunun olmasının sebebini de size söyleyeyim. Eğer yukarıda olsaydınız şu anda bakın şeyi hareket ettirdiğim oyuncuyu, karakteri hareket ettiğim yer aşağı tarafta olacaktı. Bu sefer parmağınızla oraya hareket ettirmek isterken rakipleri göremeyecektiniz. Bu arada burada kaç kişiler?
MF tekmiş, tamam, MF'in yanına gidelim. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Burada mesela Ejder burada oluyor yukarıda. Baronsa aşağıda. Yani böyle bir olay yapmışlar. Normal şeyden farklı olarak. Evet, Q açtık. Flash tutuştur. Runic kendi otomatik verdi. Elektrik vermiş. Şöyle bir oynayalım. Al bakayım yavrum. Birkaç tane oto. Güzel. Bazı mobil mobalarda son vuruş atmanıza gerek yok hani. Size her türlü o parayı veriyor ama burada öyle değil. Burada son vuruşu atmanız gerekiyor minyona, yoksa heba alıyor. Ama çok fazla da gold verdiğini söyleyebilirim eğer son vuruşu atabilirseniz. MF'ciğim ne yapıyorsun? O Malphite reis sakin. Hop al bakayım. Ah kaçırdım. Öpücüğümüzü açtık abicim. Öpücüğümüzü açtık. Ahri birazcık daha böyle skill tut şey yap odaklı. Şuradan kırmızı tarafa getirdiğiniz zaman, çarpıya getirdiğiniz zaman skill'i iptal edebiliyorsunuz. Bu arada biz item almayı unutmuşuz ya. Pardon. <laughs> Ben de diyorum niye hasar vermiyor hiç. 500 gold veriyordu başlangıçta. Onunla item almayı unutmuşuz. Şöyle bir öpeyim abi seni. Ah be, öbür tarafa gitti. Pardon, yayında ufak bir şey oldu. Benim kablonun temassızlığından dolayı. Hop. Ah kaçırdık. Ahri birazcık daha dediğim gibi kitle kontrol istiyor. Şöyle bir tane tutturabilir miyiz? Yok, tutturamadık. Hop. Bunu tutturalım. Peki idare ediyoruz. Aslında base atıp item alabilirim ya. Ben çünkü zaten zor tutturuyorum. Hop flash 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 flash. Of çok kötü oynadım. Şimdi biz itemimizi bir alalım abi. İtemimizi bir alalım kendime. İtem ekranını şöyle gösterebilirim. Recommended, Physical, Magic, Defense, Bot olarak böyle ayırmışlar. Burada zaten gördüğünüz gibi geçen sezon itemleri işte burada hepsini tek tek görüyorsunuz. Luden'i gördünüz, mahvolmuşu gördünüz falan filan, bombardımanı, statiği falan gördünüz. Geçtiğimiz sezon itemleri oyunun tam sürümü çıktığı zaman bence günümüzdeki güncel itemlere dönüşecektir. Zaten güncel bu sezonki League of Legends'ın itemlerini gördüğünüz zaman da böyle birazcık daha mobil oyun itemi gibi geldi bana. Biraz bunu da düşünülerek yapılmış olduğunu düşünüyorum ben. Yani mobil oyunda statik falan olduğunu düşünsenize. Gerçi alıp bir denemek lazım ama çok enteresan olurdu. Bence güncel itemlere evrilecektir. Master Yi buraya gelmiş. Hop kestik onu. Güzel. Şurada MF var. Tutar mı? Tutmadı. Bir totem atalım şuraya. Hop totemi bu şekilde atıyorsunuz.
Evet, şurada işte ürünlerinizin ya da Hero'nun pasiflerini falan hakkında bilgiler edinebilirsiniz. Şöyle ufak olarak oraya koymuşlar. Zaten bildiğimiz şeyler. Hiç oraya bakmıyorum. Elektrik ver falan filan. Base atma tuşu gene burada. Buradan base atabiliyoruz. Aynı oyun devam ediyor işte. Sadece ufak tefek böyle yenilikler koymuşlar. Evet, ultimiz açıldı bu arada. Gel abicim kucağıma. Hop. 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 Aman ulti. Oo, nice dodge bebeğim. Hayırdır lan? Şşş. Ulti mi açacaksın Chen? Ay. <laughs> Azıcık dalga geçeyim dedim de. Chen ulti mi açacaksın Chen? İstemeyerek müthiş dodge yaptım. Bir ayakkabı çekelim de bari azıcık şey yapalım. Yürüyelim anasını satayım. Sürünüyoruz. Evet. Gençler, ayakkabının aktifi var bu arada. Aynı hayalet sihirdar büyüsü tarzı ufak bir hızlanma veriyor. Bazı itemlerin normal League of Legends'da olmayan aktifleri var. Az önce botta gördüğünüz gibi. Ya da işte şurada mesela bakın şu meyvelerin çıkması gibi buradan can toplayabiliyor olmanız gibi. Bu arada biraz kötü oynuyoruz. Şu maçı biraz şey yapalım. Hop yavrum ne yapıyorsun? Hop tutuştur bıraktım. Yardım edin. Ölür mü tutuştura? Öl. Ah be, hayatta kaldı. MF biraz güçlü çıktı ya bana karşı. Hasarım yetmiyor. Pingleriniz gene aynı şekilde burada. Buradan mesela şuraya ping atabiliyorsunuz. Ya da işte şuraya seçtim, atıyorum şuraya ping atacağım. Zaten orada haritada gösteriyor. Bakın oraya ping attım mesela, gözüküyor şu anda. Sol üst köşede görebilirsiniz. İtem almaya paramız yok. Çıkalım yukarı. Abi aslında şu anda yukarısı bot lane gibi. Hani çünkü ejder o tarafta. Ama top lane burada. Bu kamera açısından da kaynaklı olabilir veya şeyden de olabilir. Bunu tam o kadar göremedim. Daha doğrusu onun kararına varamadım. Q'muzu geliştirelim. Ama şu anda ejder burada olduğu için otomatik olarak buraya top lane diyebiliriz. Şöyle bir ward bırakalım abi. Hop. Oy. Zed ne yapıyorsun? Ayıp ayıp. Gel böyle. O neydi lan, ne bastı o? Valla böyle garip garip şeyler basılıyor arkadaşlar. Ben de daha tam şey yapamadım. Gel böyle yavrum. Ayıp ama nereye gidiyorsun? Gel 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 kucağıma gel. Hop gel gel saldır. İnan. Ha hop. Ah be.
Of. Flash da atamadım. MF çok güçlü ya. MF çok güçlü. Neyse önemli değil bizim için ya. Ne alacağız? Bunu mu alalım? Alalım hadi. MF bizi biraz tokatlıyor. Aa, Yasuo almış eleman. Kulemiz gitti bu arada. Bayağı ciddi MF tokadı yedik bu el. Ulan gele gele anasını satayım, adam Wild Rift uzmanı geldi karşımıza ya. Sal da azıcık oyun görek, oyun oynayak. Hop düz vuruş. Hop. MF. Her yerden çıkma oğlum. Ya ulti atmasa item aktifini falan da kullanacağım. Belki dodge moç yapıp bir şeyler yapacağım. Neyse. Bir de küçük ekran olduğu için bir tık alışmanız lazım. Burada Master Yi'ler kör dövüşü yaptılar. Birbirlerini yediler. Totemimizi şöyle kain merceğini dönüştürebiliriz. Dönüştürebiliriz. Fizz bu arada tokatladı. Ya bir sürü hero var. Bu hero'ların hepsini denemek gerekiyor. Level atlayarak kazandığınız paralarla hero açmanız gerekiyor. Gene aynı mantık var. Aynı olay var. Oyunda şu anda zaten erken erişim olduğu için parayla bir şey yapma olayı falan yok. Bu hero'ların hepsini aslında denemek lazım. Acaba nasıl yapmışlar, ne gibi farklılıklar var. Çünkü her hero'da acayip farklılıklar var. Bunları görmek lazım. Ahri daha çok genel olarak normal LoL gibi geldi bana. Hani LoL'deki gibi. Hop yavrum gel buraya. Hop. Kestik güzel. Shutdown'ları aldı kardeşimiz. Şöyle bir kahini çalıştıralım. Kimse totem bırakmıyor gördüğünüz gibi. Gel buraya. Hasarımız çok düşük ya. Aha ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor oğlum bunlar? Of Q yedim. Oo, Malphite var ya, adam bana kinlenmiş anasını satayım. Adam bana kinlenmiş ya. Haritada beni buluyor, bütün ultilerini bana atıyor. Vay anasını ya. Buradan izleyebileceğiniz kişiyi seçebiliyorsunuz. Mesela şu an Yasuo'yu izliyorum. Şu an MF'i izliyorum falan filan gibi. Buradan seçebilirsiniz. Öldükten sonra kimi izleyeceksiniz. Evet. Malphite oyunu oynatmadın ya kardeşim, tebrik ediyorum yemin ederim. Hop. Kardeşim her ortamda feedleriz. Her oyunda feedleriz. Hop gel buraya gel buraya gel buraya. Hop hop hop. Ya ulan o kadar. Heh, öldü. Ulan o kadar combo yaptım diyecektim. Ahri evet bir tık hasar veremiyoruz ya. Biz kasamadık çünkü. Combo yapsak da biraz çöp oluyor. Bir de ultisi biraz eli hızlandırmak lazım. Ben bir de mobil oyunlarda işte Mobile Legends tarzı bir MOBA oyunu hiç oynamadığım için tamamen klavye mouse oynadığım için bu tip şeylere de böyle çok alışkın değilim.
Biraz eli hızlandırmak, oyuna alışmak falan gerekiyor. Buradan direkt ne öneriyorsa onu alıp geçiyorum abi. Item ekranını zaten gördünüz. Şu aşamada zaten böyle şeylere gerek yok ama ileride build'ler falan yapılabilir. Bir de neyden bahsedecektim? Ha, klavye mouse bu oyuna bence gelecektir. Çünkü mobil oyunların kaderidir abi klavye mouse. Yani olmadan olmaz. İlla bir şekilde bir emülatör bir şey kullanıp klavye mouse'u hop hop. Kaçtım kaçtım. Lan flash attım ya. Her neyse klavye mouse illa bir şekilde gelecektir yani bir emülatörle ya da herhangi bir şeyle. İlla ki kullanılacaktır yani başka çaresi yok. Ya bu oyun önüne geçebileceği bir şey değil. Master bu arada oyunda da Master aynı Master yani. Ne yaptı Hasaki? Hasaki? Kral. İlla ki gelecektir yani. Hani mobil olarak ben oynayayım falan diye düşünüyorsanız böyle klavye mouse oynayan bazı adamlara, bazı hileci de denmez gerçi de. O şekilde oynayanlara denk geleceksinizdir mutlaka. Çünkü her oyunun kaderi maalesef böyle. İleride oyunun tam sürümü çıktıktan sonra klavye mouse desteğinin de nasıl geleceği hakkında bir video çekebilirim. Bildiğim birkaç tane emülatör var bu konularda size şey yapabilirim, bilgi verebilirim, yön gösterebilirim. Duruma göre öyle de şey yapabiliriz. Evet, siz de yorumlar kısmında oyun hakkında hani şey hakkında, oğlum bana gelme bak gene. Adam yemiyor içiyor ve bana koşuyor ya. Hop gel tutuştur al hop. Tam aktife. Kaçtım. Kaçamıyorum ki anasını satayım. O ne ya? Ne vurdu bana orada? Bir de <laughs> çok da bir şey anlamıyorum şu an ekranda ne oluyor. Evet. Bu şekilde siz de kendi yorumlar kısmında kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hani nasıl olmuş sizce? Tabii şu anda erken erişimde olduğunu da düşünmek lazım. Şey değil. Nasıl tam sürüm değil, illa güncellemeler, update'ler gelecektir. Oyun daha yeni çıktı. Bazı dengesizlikler dengelenecektir falan filan gibi bir sürü şey olacaktır. Onları da biraz şey yapmak lazım. Ön planda tutup öyle düşünmek lazım. Hadi Master, hadi Master. Ulan el alemin Master'ı neler yapıyor anasını satayım ya. Gidip gidip ölmekten başka bir şey yapmadık bu el ya. Bir tık daha şey oynamak lazım. Adamlar gerçekten iyi oynuyor ya. Fena oynamıyor bence. Bu işte bir terslik var. Yasuo görüyorsunuz. Ben de ekrandan izleyeyim bari. MF muazzam ulti. Kralsın sen.
Evet. Bu da böyle bir feedlediğimiz bir video oldu. AFK kalmamaya dikkat edin. Diğer mobil oyunlarda çok fazla takılmıyorlardı ama burada ben sadece bir maç AFK kaldım. 12 dakika ceza yedim direkt. Saçma sapan iş. Lan oyunda yeni başlamış anasını satayım. Hop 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 hop. Aa, bunu yanlış tarafa attım. Kill aldım. Ben alamadım. Peki. Master çık şuradan bir halta yara ya. Ay ay oğlum, hayır hayır. Oğlum. Yarın da fenaymış. Evet gençler, genel olarak Wild Rift böyle. Bir tık alışma aşaması gerekiyor. Sonuçta her ne olursa olsun League of Legends eyvallah, okey. Harita, hero'lar falan aynı ama sonuçta bir mobil oyun. Yani gidip de PC'deki League of Legends'ın performansını, onun verdiği imkanları beklemeyin. Sonuçta bir mobil oyun olduğu için ufak tefek şey olacaktır, yani farkları olacaktır mutlaka. Tekrardan hatırlatayım, oynamak isteyen arkadaşlar için kanalımda videosu var. League of Legends Wild Rift'in kurulumu olarak. O videodan da faydalanarak oyunu telefonunuza kurabilir, açık beta'ya katılabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sınırsız istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Yavrum. Gel bakayım şöyle kucağıma. Hop. Kaç. Kaç. Ayı gibi geliyorlar anasını satayım. Bana atlama. Üf, iyi, iyi dojladım. Hop hop. Hop hop. Ah, item aktifi. Tuşlara basmaktan hiçbir şey yapamıyorum ki. 3 tane skill'im var, bunu atmam gerekiyor. İtem aktifi atmam gerekiyor. Ulti ile sürekli kaçmam lazım. Flash'la bir şeyler yapıyorsun falan filan. İnsan beyni ölüyor ya. Bir grafik olarak benim çok fazla hoşuma gitmedi. Daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Vuruş hissi olarak da biraz kötü geldi. Böyle bir anda lag giriyor, bir şeyler oluyor, tak diye ölüyorsun falan. Hani her şeyi tam görüp her şeyi tam kavrayamıyorsun. Yasuo ultisini gördünüz şu anda. Tam şey yapamıyorsunuz. Bak mesela hortumun böyle gidişi falan çok o kadar güzel değil. Bence bunları hani düzelteceklerdir ama yine de bu konularda çok fazla beklentiniz olmasın. Çünkü bu bir, tekrar söylüyorum, mobil oyun. Mobil telefonların kaldırabildiği olay farklı. PC'nin kaldırabildiği olay farklı. Bunu düşünmek lazım. İyi, onu da kaçırırız. Her şey yaparız, sıkıntı yok. Şunu bir atalım bakayım, hiç atamadım. MF'ler ayı gibi yalnız. Hakikaten ayı gibi. Şunun menzili birazcık daha büyüyebilir mesela. Ay. Yavrum benden Allah aşkına ne istiyorsunuz ya? Niye herkes bana saldırıyor anasını satayım? Feedlemişim zaten.
Oğlum şöyle bir tane. Öl öl. Hah. Ölmüyor ya. Çok iyi. Hadi döndü beyler. Ha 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 ha. Atamadım ki skill. Gerçi koruyucu meleği de varmış ya. Hadi Fizz. Kral. Allah seni kahretmesin. Evet, 22'ye 44, adamlar tam bizi 2'ye katladı. Şu anda bu arada dereceli maçlar açık değil. Bu da aklınızda bulunsun. Dereceli maçlar beta olduğu için şu anda kapalı. Bir de şöyle bir şey var. Bakın görüyorsunuz. Noxus'un etrafında kule yok. Sadece şu ana kuleler var 3 tane. Şurada inhibitör falan da yok zaten. 3 tane ana kuleden sonra Noxus var ama şöyle bir fark var. Noxus ateş edebiliyor. Hani öyle düz durmuyor, beklemiyor. Ama çok şey. Bu arada büyük minyon çağırdılar gördüğünüz kuleyi aldıkları için. O şekilde bir olay var. Noxus yani deli gibi ateş ediyor. Bizimkiler sur vermek istiyor. Ölürsen vereceğim kanka. Of of of. Of. Al işte. Z çekti fişimize. Evet, sur verdik. Gördüğünüz gibi böyleydi League of Legends Wild Rift. Siz de dediğim gibi oyuna katılmak istiyorsanız kanalımdan videoyu izleyip şey yapabilirsiniz, katılabilirsiniz. Bir bozgunla size elveda etmek istiyorum. Herkes League of Legends Wild Rift videosunda size bir zafer gösterebilir ama ben de kaybeden tarafın yanındayım kardeşim. Kaybettiğiniz zaman böyle olacak işte, bunları da görmüş olun diyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Umarım dediğim gibi oyun birazcık daha gelişir, birazcık daha güzel bir hale gelir. En azından tamam PC kadar olmasa bile birazcık daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar teşekkürler. Bir beğeni bırakabilirsiniz veya daha fazla League of Legends içeriği için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.